Arkadaşlar Türkiye'de iç göçler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur demişiz. İç göç diyebilir sınavda size soruyu hazırlayan ya da ülke içi, bak bunu da unutmayın, ülke içi nüfus hareketleri diyebilir. Nüfus hareketi derse arkadaşlar size sınavda göçü kastediyor. Ülke dışı nüfus hareketi derse dış göç, ülke içi nüfus hareketi derse iç göç. Şimdi bizim iç göçler, yani ülke içi nüfus hareketleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Ekonomik faaliyetlere bağlı olarak kalıcı ya da geçicidirler. Çok doğru. Neden çok doğru? Eğer yaylacılığa bağlı göç ediyorsan, tarıma bağlı göç ediyorsan, turizme bağlı göç ediyorsan bunlar mevsimlik iş. Dolayısıyla mevsimlik göç olur, geçici göç olur. Ama sanayi madenciliğe bağlı göç ediyorsan kalıcı göç olur. Dolayısıyla A doğru, eliyorum. Genellikle doğudan batıya doğrudur. Doğru. Ağırlıklı olarak, yani tümü dese burada yanlış derdim ama genellikle doğudan batıya doğrudur. Doğru. Yaz aylarında Güneybatı Anadolu kıyılarında mevsim göçler olur. Güneybatı Anadolu kıyıları neresi arkadaşlar? Teke ile Menteşe, Anadolu'nun güneybatısı. E buranın kıyılarında ne var? Kaş var, e, Marmaris var, Bodrum var, Datça var. Buralarda ne var? Turizm var. Dolayısıyla doğru. Göçlerde doğal sebeplere göre ekonomik sebepler daha ön planda. Doğru. Mesela doğal afetlere bağlı göçler de var ama daha çok neye bağlı göç ediyoruz? Ekonomiye göre göç ediyoruz. Bak tarıma bağlı göç, turizme bağlı göç, sanayiye bağlı göç, madenciliğe bağlı göç. Hep nedir? Ekonomik faaliyete bağlı göç. Ha, şu yanlış. Şu eskiden doğruydu. Arkadaşlar Türkiye'de eskiden en çok göç köyden kenteydi. Kırdan kenteydi. Şu an Türkiye'nin yüzde doksan ikisi kent olmuş. yüzde sekiz kır, köy kalmış. E, dolayısıyla artık küçük kentten büyük kente en fazla göç var. O yüzden en fazla, en çok iç göç hareketi köyden kente değil, kentten kente. bin dokuz yüz elli öncesi olsaydı en çok köyden kente diyecektim. Doğruydu ama şimdi artık kentleştik. yüzde doksan ikimiz kent. Dolayısıyla en çok küçük kentten büyük kente, yani ilçeden ile diyelim, göç ediyor. Küçük kentten büyük kente göç ediyor. O yüzden C şıkkı burada yanlış ifade. Yanıtımız C oldu.